Metin Ali, uyanmanızı istiyorum. Metin Ali!
Ha, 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 ha.
Ha? Ha?
Kalk, kalk, kalk lan.
Benim canım New York usulü biftek çekti. Hadi pişirin bana.
Metin, abisi kalk. Hadi abisi, kalk. Uyan abisi. New York'a gidiyoruz.
Biletleri business mı aldınız?
Aha, sizin ısrarlık.
Yanında da pancar turşusu istiyorum Metin'le Ali.
Arkadaş. Hmm. Feyyza annem aşerdi kalk. Ayı. Feyyza annem aşerdi kalk.
Kalk.
Ne yaşardı?
New York usulü biftek.
O ne ki lan? O ne?
Ne bileyim. Görmedim ki daha önce. New York usulü biftek. Annem de neler biliyormuş ha. Gurur duydum.
Anama feda olsun aslanım. Esirgediğinden değil de kadın Amerikan mutfağını Asya'ya kattı. Arap ezgileriyle birleştirdi. Üzerine de Batı'nın ahlaksızlığını değil, ilmini ekledi.
Nasıl yani?
Bütün insanlığı tek bir çatı altında topladı yalan.
Bebeğin canı çekmiş demek ki abi. Kızım sen de şunu düzgün çırp. Kardeşimizin ağzına pütür gelmesin.
Bebek değil gurme anasını satayım. Vedat Milor olacak başımıza bu.
Ali, oğlum şimdi de fıstıklı çikolata çekti canım. Hadi bana temin ediver.
Ya anacığım bu saatte ben nereden bu... Hemen temin ediyoruz anacığım. Nasıl yapacağız onu?
Aa bizim benzinliğe gitsenize, bizim benzinlikte fıstıklı çikolata bulursunuz.
Heh. Ekmek tahtan al lan. Güzel fikir.
Hadi ben bakarım etlere.
Sen yorulma anacığım.
Abi şunu şuraya atma.
Gel üstümüzü değiştirelim, öyle mi gideceğiz?
Anneciğim, eğer kardeşim izin verirse birazcık turşu da ben yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Aç ağzını. Aha.
Hadi.
Ah Ali abi, gelmişken kadınlar tuvalette arızalı, bir bakabilir misiniz?
Şaka. Niye benzinliğe gönderildiğimiz anlaşıldı.
Abi, evrende iki şeyin sonsuz mutluluk olduğuna eminim. Bir, arabaya yapılan modifikasyon. İki, kadınların cicik büyütme operasyonu. İkincisinden o kadar da emin değilim. Birkaç kötü örneğine rastladım.
Metin, abisi şu an o kadar çok heyecanlıyım ki bak seni dövmek bile içimden gelmiyor yani. Lan Yiğit. Aç!
Oğlum modifikasyon dedikleri bu muymuş lan?
Şu hale bak.
İçeriye şarj aletiyle C D çalar takmışlar. Demek ki devletin Apache memurlarından oluşan bir heyet modifiye etmiş bu arabayı. Kusura bakmayın beyler ya. Sizi de boş yere heyecanlandırdım.
Metin! Allah Metin! Ateş ediyor lan araba. Şuna bak şuna. Kara şimşek.
Lan sen ne anlarsın modifiyeden? Çık lan arabadan.
Allah'ım havalı korna bile yapmışlar. Allah devletimize zeval vermesin.
Sallabaş köpek de koymuşlar abi. Lan yoksa... Abi bir frene bas frene. Ay bu söz beni oldum olası çok duygusallaştırmıştır. Bagajı aç bagajı. <laughs> Abi koş bir koş. Koş koş. Bak.
Şu subwoofer'lara bak, şu amfilere bak, ananı avradını yesinler.
Aç müziği aç müziği. Oynamayanın kaynanası ölsün beyler.
Dar geldi sana Ankara.
Saat on birde gelin, on ikiye kadar gözleyin. Bir de gelmesem ikide gidersiniz. Yok, niye dalga geçeyim ki? Böbreği falan alsalardı dalga geçerdim de. Siz kıl dönmesi ameliyat oldum diyersiniz. Vallahi yaşıl örtü örtmüşler üstüne. Kepez dağı kimi de bırakmışlar ortada. Hiç zarafat değil ha.
Zarafat.
Görüşerik.
Kardeşim şaka mı yapıyorsunuz? Kim bu adam?
Azerbaycan Cumhurbaşkanı. Twitter mi hasklemişsiniz? Minin maşına.
Ne?
Minin arabaya.
Başkanım her şeyi açıklayabiliriz. Ortada kesin bir yanlış anlaşılma var.
Kesin ya.
İnşallah saati açmamışlar. Ben dörtleri açtım da ama siz çok kez geldiniz. Saati açtılar mı?
Zaten resmi araç olduğundan bir sorun olmaz gibi sanki.
Ya ben önlemimi alım da ne olar ne olmaz. Devletin pulunu çarçur etmeye sağa sola. Rahat danışabileceğimiz bir yere gidelim. Konuşabileceğimiz bir yere gideyim deyirəm.
Başkanın özel kalem şoförü falan yok mu acaba? Sayın Cumhurbaşkanım, ben hani siz daha rahat bir yere geçelim deyince ne bileyim hani dinlenemeyen bir odaya falan geçeriz zannettim. Burası bildiğiniz çay bahçesi ya.
Rahat değil mi? Ne güzel esir serin serin. Çayı da güzel. Kokmuştur. Dişle istersin. Buradan hiç dişlemedim. Al. Nuş olsun.
Sağ olun, afiyet olsun.
Efendim daha önce de anlatmaya çalıştığımız gibi e, ben mail şifremi hep unuttuğum için sürekli yeni mail adresi alan adamım. Kardeşimin yüzü burada diye söylemiyorum. Kendisi forum sitelerine üye bile olamaz. Bizim hackerlıkla, haşlemekle alakamız olamaz. Bir kere genetik kodlarımıza ters yani. Biz iletişimi daha çok paçalı güvercin yoluyla hallediyoruz. Kanadına kıstarla gönder.
Ben bilgisayara oyun kurmayı beceremediğim için konsol sipariş ettim Sayın Cumhurbaşkanım. Gerçekten konsol geldi, koltuk takımına uyumlu sehpa almış oldum. Onu bile beceremedim.
Sen onu Feyza'nın çeyizini almadın mı lan?
Gənclər, ya bu icat işləyirmi? Siz mənə onu söyleyin.
Ee, vallahi yüklenen video gerçek.
Mən ondan bir şey başa düşmədim. Zır zır ötən bir motor var. Eğer dediğiniz həqiqətsə, o motor işləyirsə...
Dünyadaki bütün petrol savaşları sona erecek, barış ve mutluluk gelecek dünyaya.
Onu demirəm.
Türkiye yeni süper güç olacak, doğal zengin olacağız.
Əslində siz çok zengin olacaksınız. Pulunuzun hesabını da bilmeyeceksiniz. Bize de bir sakkal atarsınız. Nasıl olsa bu kadar abilik eləyirik size. Zarafat eləyirəm gənclər, zarafat eləyirəm. Şaka şaka, şaka yaptım. Siz o motoru mənə göstərin. Gözlerimle görmem lazım işlediğini. Ben hesap istedim, siz mənə Almanya'nın savaş borcunu getirdiniz.
Yanlış yok efendim.
Korumalar. Herkes yediğinin pulunu ödeyecek bundan sonra. Ben tost yiyirəm, adamlar serpme kahvaltı yiyir. Maaş alırsınız. Size ben cevap deyiləm. Tuvalete girəndə de gelin benden bir manat alırsınız. Ananız mıyım, atanız mıyım ben sizin? Bilmedim ki.
Ee.
Yeter be.
Vallahi adamcağıza çok yüklenmişler biliyor musun? Haklı yani, az bile söyledi.
Gənclər, məndən xəbər gözləyin. Kimseye de bu görüşmeden bahsetmeyin.
Allah Sayın Cumhurbaşkanım söylesek bile kimse inanmaz ki.
Eğer o motor işləyirsə, dünyaya barış ve mutluluk getirmek için elimden geleni eləməyə hazırım.
Sonra nevale bu şekilde suyla temas edince sudaki hidrojeni ayırarak ortaya çıkmaktadır.
Ayrı ayrı drajelerde
Adamlara bak sen ya. Sizin kaç yılda yaptığınız işi bunlar kim bilir kaç günde yapmışlardır. Bana bakın. Bu aralar motoru çalıştırmaya falan kalkmayın. Bunların yanında gerizekalı gibi görünürsünüz.
Ne alakası var kızım? Adamların arkasında sponsorlar var. Bizim arkamızda Feyyza var. Ayrıca biz part-time mucidiz.
Ben part time, part time anlamam. Babanız o motoru çalıştırmanızı isterdi o kadar. Olmadı ben, yani biz girer bir işe çalışırız.
Oha. Anacığım ne diyorsun sen? Ne çalışması ya? Biz bakıyoruz o işe. Anamın yanında deli dumdumluk yapmayın lan.
İlk o söyledi be.
Sen söyledin.
Kızım sen de beni delirtme, kapat şu televizyonu. Doktor ne dedi? Anneniz dedi sıkıntıya gelemez dedi. İsviçre mi lan burası, açmışsın sabah sabah haber kanalını? Aç küstüm Latifi, iki göbek atalım, oynayalım.
Sen iki göbek at da oyna abi. Ben işe geç kaldım. Bu arada siz motor uğruna yaktınız kendinizi. Ama niye Hilmi abiye söyleyip beni harcıyorsunuz? Gül gibi benzinlikten resmen müzikole geçiş yaptım. Sizin yüzünüzden. Yakında konsomasyonu da çıkarım görürsünüz gününüzü.
Hayda, ben de bunu arıyordum ya. Anne sen ne yapıyorsun? Cephane mi taşıyorsun yanında? Anne terliğinin naifliği anlık olmasıdır. Hele yanında atmak için terlik merlik taşıyorsan planlı adam dövmeye girer. Hoş olmaz. Yanlış mıyım birader?
Kızma birader. Az. Anacığım tutuyorum ama bizim işe gitmemiz lazım. Bu ne lan?
Herkes işine gücüne. Yatsı namazından önce evde olunacak, birlikte yemek yiyeceğiz.
Peki anneciğim.
Anacığım buyurun.
Evet sayın seyirciler. Şu anda orada bir yerde Eda'yı kaçıranlar bizi izliyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Bu nasıl manyakça bir duygu bilmiyorum ama kaçıranlar bunu yapıyor. Kaçıranlar bu programları izliyorlar. Evet Metin, şimdi Eda'yı kaçıranlara söylemek istediğin bir şey var mı? Söyle onlara, onlar utansınlar Metin.
Hangi kamera Orhan abi?
Oradaki kamera Metin, gel.
Bu mu?
Metin, küfür yok sakın.
De küfür etmiyorum, hep yarım kestim de. <coughs> Bir git. Cümle kurdum, bir git. Bir, bir dur. Biliyorum bunlar hep dünyaya barış ve mutluluk getireceğiz diye bizim başımıza geliyor.
Oğlum öyle bir şey olsa bir kere Şükriye'yi kaçırırlardı. Orası benim yumuşak karnım biliyorsun. Onlar yapmış olamazlar. Kimse üstüne alınmasın.
Ya benim Eda'm dururken senin Şükriye'ni niye kaçırsınlar abicim? Mavi Boncuk filminde Adile Naşit'i mi kaçırıyorlar? Emel Sayın'ı kaçırıyorlar.
Adam karısını niye kaçırsın oğlum bir kere orada?
Bunu mu tartışalım şimdi?
Sen canlı yayında abine çekilme yapıyorsun.
Ya bir dakika beyler, bir dakika biraz da ben ulusa sesleneyim. Allah Allah. Sivaslı kardeşlerim, İstanbul'da o kadar çoğuz ki herkes üç yüz altmış derece şöyle bir çevresinde dönse, gözlerini belirterek şöyle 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 bir kere baksa illaki bir Eda'ya denk gelecek. Haydi kardeşler, ben Emrah. Vaat etmiyorum, yapıyorum. Hadi kız bulunsun, gelin kız olacak, haydi.
Gelin melin nasıl konuşuyor bu ya? Nasıl konuşuyor gelin melin? At şunu dışarı abi. At şunu at at.
At şunu at şunu. Hakem miyim ben? Topçu mu o? Bir dakika. Yayına bağlanmak isteyen biri varmış. Eda ile ilgili bilgisi olduğunu söyleyen biri telefon hattımızda şu anda.
Ver bana, ver bana.
Herkese vereceğim, herkese bağlayacağım. Alo, buyurun.
Efendim şimdi size kimsenin bilmediği bir gerçeği anlatacağım. Gerçek Eda Duru iki bin dört senesinde geçirmiş olduğu bir frikik kazası sonucu hayatını kaybetmiştir. Yerine Yossi Cohen isimli bir iş kadını geçmiştir. Gerçek Eda Duru kimseyi asla terk etmezdi. Oysa bu Yossi Cohen fırsat buldukça eşimizi dostumuzu terk etmektedir. Bu kadar terk edecek ne vardı ki?
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Şimdi kardeşim sen bana geldin de ben karımla birlikte olamıyorum demedin mi? Haysiyetsiz. Es.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Hı?
Abi ben reyting olsun diye.
Reyting olur diye onu da öğrendin. Neyse alın şunu hattan, ben de biri bir şey söyleyecek zannettim. İlk kez cid... Bir şimdi sayın seyirciler bir şey söyleyeceğim. Şurada sayın seyirciler programın başından beri nur yüzlü bir amca var ve sürekli söz istiyor.
Verme verme.
Yok yok yok.
Ağzını kırdım, verme. Konuşmasın.
Ondan öğreneceğimiz kim bilir neler vardır Metin.
Hadi bakalım.
Mikrofonu uzatalım amcaya. Ne?
Bir saniye. Şimdi kardeşim sen bu Eda denilen kızla hiç bip, sonrasında mutfakta olsun, kömürlükte olsun bip. He? Yani bana hep oluyor. Sabah uyanırsın yanında kadın, bir postada orada bip.
Lan sen ne adam değil mi? Ne biçim adamsın lan sen? Ne yaşlı adamsın be? Saçından, sakalından, bıyığından utan. Terbiyesiz herif. Kim aldı bunu?
Sen ne yapıyorsun peki?
Reyting yapıyorum lan.
Buna reyting.
Arkadaş ya. Millet dere tepe düz gider. Şerif abi canlı yayında ana avrat düz gitti ya lan.
Ayıp ya.
Yok o kendi bip, kendini bipledi o. Kendi kendini bipledi. Biz bir şey yapmadık. Öyle düz gitmedi yani.
Birilerinin sürekli beni biplemesinden bıktım. Kendi ipimi kendim kesiyorum ulan. Sizin de yapacağınız programı sikeyim.
<laughs> Şerif abi bu sefer de biplemedin.
Ne arada kaçıyor amına bip.
<laughs> Şerif abi bu sefer de yanlış yere bipledin. Görüyor musun? Bak, o kadar küfür yok küfür yok dedik, adamcağız küfür etti. Yani gerçi yarım ağız etti ama etti yani sonuçta. <laughs> Yani yarım ağız.
Metin neredesin bu oğlum? Altı saattir hareketsiz bekliyorum burada. Yukarıdaki akbabalar ölüyorum zannetti. Daha neler çiziyor lan tepemde.
Martı lan onlar.
Oğlum sen son gün yazılmış bitirme tezi misin lan? Niye hiçbir şey iki kere düşünemiyorsun? Ali Beyköy'de niye indin? Köprüyü niye geçtin? Harem'de ineydin ya. Biz karşıda oturuyoruz. Onca yolu bir daha gideceğiz hayvan.
İnemedim ki kirve. Valizlerin olduğu yere yatırdılar beni. Bir de arka tarafa koymuşlar. En son indirdiler ya. Peynir bidonlarına tutuna tutuna geldi.
Bağışta mı geldin lan sen?
Metin biliyorsun üstüne oturamıyorum. Söylesene arkadaşına.
Hoş. Arkadaşım değil o benim abim. Ayrıca ben nereden bileceğim lan bunu? Doğru konuş.
Biz bunu bırakalım ya. Vallahi bak bulamadık deriz. Hem belki sahibine ulaşamayan kargo gibi geri gönderirler.
Ama, ama, ama ben ne yapacağım burada?
Ne yapıyorsun lan sen? Vize başvurusu için biyometrik fotoğraf çektirmeye gelmiş, masum gözükmeye çalışan kaçakçılar gibi oldun. Yemezler aslanım.
Şşt, bıyıklı. Beni beğenmeyene bak lan. En son vesikalık çektirirken fotoğrafçı üstünde rakamlar olan karton tutturmuş ya la kardeş. Para da almamışlar, emniyetten ödeyecekler demiş.
Abi nereden biliyor lan bunları bu?
Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Köfte ekmek yiyen adamım ben ya.
Köfte ne ya?
Eda söyledi ya. Her şeyini paylaşır benimle Edoşko. Eda'ma götürün beni.
Kalk lan ben sana yapacağımı biliyorum. Nerede valizin?
Al torba.
Ya yemin ediyorum var ya kız kaçırsan bundan büyük bohça hazırlar. Bu ne lan? Kafa kağıdı, cüzdan, kemer var oğlum bunun içinde. İnsan öldüğü zaman ailesini yani merhumun ailesine bunu bırakırlar biliyor musun? Ben sana diyeyim bak bunun anası babası bundan vazgeçmiş. Bu bizim oğlumuz olacak. Aha. Al onu al. Al bunu al. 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 Ya abisi ağır hastamız var otobüse binelim belki yer verirler dedik. Arkadaş biz nasıl bir otobüse binmişiz ya? Nereye gidiyor oğlum bu otobüs lan? Bunların var ya alayı küçükken Abdülhamid'i görmüştür ha.
Oturanlar arasında dört tane hamile, altı tane de gazi var. İki kişi de yeni doğmuş bebeğini emziriyor. Birisi erkek. Çok garip bir otobüs bu. Yapacak bir şey yok. Ayakta gideceğiz.
Şş, bıyıklı. Bak la bak. Şu yaşta huylandı. Uyuyor numarası yapıyor ehtiyar kurt.
Yok yok uyumuyor. Üçüncü durakta öldü o. Gideceğimiz yerde hastane var, morga bırakacağım. Ölü olmasa yer verirdi. Dayanamaz.
Arkadaşlar, sırf yer vermemek için ölü taklidi yapanlar var aramızda. Benim adım Kanlıcalı Metin. Ben bu oyunu bozarım. Arkadaşlar evet, amca hakikaten ölmüş. O zaman yapacak tek bir şey kaldı. Ayakta gideceğiz.
Az kaldı. Az daha sabret bak. Dükkana bir gidelim, seni taşımak için daha düzgün bir şey bulacağız. Vallahi bak.
Ulan Sivas'taki doktor bir taneydi be.
Kelime oyunu yapma lan. Koskoca hastanede bir tane doktor vardı. Burada daha iyi bakacağız sana. Taşa dikkat et.
Oh, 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 oh. Metin, böbreğimde taş var.
Böbrek taşı öyle bir şey değil lan. Bilip bilmeden konuşma. Senin hastalığın o değil. Sen ilgi çekmeye mi çalışıyorsun lan? He? Hastalık hastası mısın oğlum sen?
Sık dişini. Geldik dükkana.
Evet hadi. Hadi. Lan lan lan. Gel. Gel.
Sizin yatacak yeriniz yok. Yatacak yeriniz yok vicdansızlar.
Vicdansızlar. Güzel film ismi.
Çocuğu. Kardeş bak ben Sivaslıyım, beni kimse öyle terk edemez. Memleketinle başlar, ön yargı var. Sivaslıyım dersin, yargı biter, saygı başlar. Ayıkıyor musun? Ha? Oğlum bak bana kelime yapacak, sıkıntı verecek kız daha doğmadı. Ayıkıyor musunuz oğlum bak ha? Ona da tanımadığım bir numara arıyor. Eda mı acaba? Edoşkom geri gel bir tanem eşeğini kabulüm canım ne olur.
Ver lan şunu. Anında bozdun kendini çikilop. <clears throat> Eda sen ne güzel bir sihirbazmışsın be. Sihir kullanmadan kaybettin beni. Ver adresini geliyorum Allahsızın kızı. Sen de ha Metin Özdemir'in filminin fragmanına şahit oldun. Ver adresi geliyorum. Esas filmi senle çekeceğim ben. M nokta Ö nokta on bir bir. Ver adres ver.
Ne yapıyorsun abisi? Niye bağırıyorsun kızcağıza? Öyle şeyler böyle olmaz oğlum. Aa. Bana bak kız. O yiğit deyiyorsun söyle onun var ya yedi sülalesinin soy ağacının dibine hibri suyu dökeceğim. O daha beni bilmiyor beni. O Ali Özdemir'i gitsin. Bir demek bu dile sorsun. Rusların başı. Ne? Oğlum bu azdırıcı damla falan diyorlar.
Ne diyorsun abi? Damla kim? Azdırıcı lakabı mı? <clears throat> Alo, burada kadın madın yok kardeşim. Kadın olmadan işe yarıyor mu bu meret? Tamam, ben de öpüyorum. Görüşürüz.
Telefonu kapatmıştı zaten.
Kesin lan kağıt oynamayı!
Açılın lan!
Bırakın lan şunu!
Ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan'dan, isyanı Müslüm'den, aşık olmayı bu abilerimden öğrendim. Kimmiş lan bu adamları üzenler?
Bu adam saçları değirmende kıvırtmadı kardeşim. Laf söylüyoruz burada. Eda! Yanlış yaptın, çık ulan ortaya.
Ezanla başlar, sela ile biter. Sadece Eda'ya değil ulan alayına gider.
Şimdi ben var ya çılgın dağların, serseri metrobüslerin çocuğuyum. Sevdiğim zaman bestseller, kızdığım zaman katliam olur. Yanlış yönlendirmeyin lan beni!
Allah.
Oğlum bu ne oluyor lan? Kimin kime daldığı belli Abi Suriye'ye döndü.
Sen var ya sen, sen adamın ense köküsün. Seni yüzden bizi kahretmiştir abi.
Sinan kendine gel.
Ben hallederim. Yaşım küçük. Müsaade et. Bir icap varsa ben yapayım Kemalettin abi.
Oğlum Kemalettin kim lan? Benim adım Emrah.
Eda yanlış yaptı Ali. Bunu sana nasıl yaparım? Seni geçtim bana nasıl yaparım?
Az bir dur! Bana ne Eda'dan Turgut abi Allah aşkına ya. Hiçbir biriniz Şükrü'ye sinirlenmedi lan. He? Azıcık da ona sinirlenseniz ya. Hiçbirinizin ağzından hep beraber çıkalım da Yiğit'i beraber dövelim diye bir şey duymadım yani. Ayıp oluyor ama. Sinan!
Aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum. Olur mu lan?
Yapmayın, yapmayın.
Aduken! Hani sevmeyi benden öğrenmiştin lan? Hani benden öğrenmiştin? Oğlum benim eniştem polis. Bana böyle dalamazsın.
Ben kız olsam sana yapacağımı biliyorum Metin.
Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!